Merhaba, iyi günler arkadaşlar. Bugün birlikte çokgenlerde çevre hesaplamayı öğreneceğiz. Karenin, dikdörtgenin, üçgenin, yamuk şeklinin, altıgenin ve daha farklı çokgenlerin çevrelerini birlikte hesaplayacağız. İlk olarak çevrenin ne olduğunu bu şekilde gördüğünüz evde göstererek anlatacağım. Arkadaşlar, şimdi bu evin çevresini hesaplarken ne yapacağız? Şimdi kırmızı çizgilerle göstereceğim. Bakın buradan başlıyorum. Şuradan alıyorum. Devam ediyoruz. Böyle bütün kenarları etrafını, bakın şeklin evin etrafını dolaşıyor. Bak şurayı almadım mesela. Bu ortadaki çizgiyi de almadım. Çevresini hesapladığım için ne yapıyorum? Bakın hızlıca gidiyoruz. Sadece etrafındaki dolaştık arkadaşlar. Etrafını dolaştık şeklimizin. Şimdi bir futbol sahasını düşünelim. Bu futbol sahasının çevresini nasıl hesaplayacağım? Az önceki örnekteki gibi yine ne yapıyoruz? Etrafındaki bütün kenarları topluyoruz. Bakın bunları toplarsanız çevrelerini hesaplamış olursunuz. Şimdi bir masal kahramanı düşünelim. Mesela Keloğlan ne yapsın? Önce kırmızı başlıklı kızı ziyaret etsin. Sonra da yedi cüceleri ziyarete gitsin. Gidiyor. Git bakalım Keloğlan. Evet, gitti. Bakın tekrar evine geri döndü. Takip ettiği yol bir üçgendi arkadaşlar. İşte Keloğlan'ın gittiği yol aslında bir dik üçgenin çevre uzunluğuydu arkadaşlar. Evet, birazdan üçgene tekrar döneceğim. Şimdi dikdörtgen çevresiyle başlayalım. Dikdörtgenin özelliği neydi? Karşılıklı kenarları eşitti. Bakın iki uzun kenarı var, iki kısa kenarı var. Bunlar karşılıklı eşit. Ne yapacağım? Hepsini toplayacağım. Az önce de söylemiştim. Çevre yaparken ne yapıyoruz? Çevre hesaplarken bütün kenarları topluyoruz. Ne olmuş oldu? 2 tane A, 2 tane de B oldu. İsterseniz tek tek toplarsınız. İsterseniz uzun ve kısa kenarları 2 ile çarparak da yapabilirsiniz. Hemen bir örnek yapalım. Uzun kenarımız 10. O zaman karşısı da 10'dur. Kısa kenarı 4. O zaman karşısı da 4'tür. Çevresini hesaplayalım. Ne yapacağız? Bütün kenarları toplayacağız. 10 artı 10 20. 4 artı 4 8. Cevap ne olur? 28 olur. Evet arkadaşlar, şimdi size iki örnek soracağım. Videoya 5 saniye ara vereceğim. Sonra cevapları vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet. Cevapları veriyorum arkadaşlar. Kontrol edin. Evet, umarım doğru yapmışsınızdır arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi karenin çevresine birlikte bakalım. Yine ne yapıyoruz? Etrafını topluyoruz. Karenin bir özelliği vardı. Neydi? Tüm kenarları eşitti. Bu kenar A ise hepsi A olacak. O zaman ne olacak? Hepsini toplayabilirim. Ya da 4 tane A diyebiliriz. Hemen bir örnek yapalım. Yine size göstereyim. Bir kenarı 6 olduğunu söylüyor bana. Çevresini istiyor. Ne olacak o zaman? Diğer kenarları da 6 olacak arkadaşlar. O zaman ne yapacağız çevre hesaplarken? Tüm kenarları toplayacağız. 6 artı 6, 6, 6 toplayınca 24 yaptı. Ya da 4 tane 6 ne yapar? 6 kere 4, 24 yapar. İsterseniz de bu yöntemle de yapabilirsiniz. Evet, yine sıra sizde. İki örnek sordum. Size de yine 5 saniye ara vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz. Evet, cevapları veriyorum arkadaşlar. Evet, birinci sorumuzun cevabı 20, ikincisi 40 arkadaşlar. Şimdi sıra üçgenin çevresini hesaplamaya geldi. Bir örnek üzerinde anlatacağım arkadaşlar. Üçgenin çevresi de yine yöntemimiz aynı. Bütün kenarlarını topluyoruz. Üç kenarını topluyorum. 8 artı 8, 16, 5 ekledik. 21 oldu. Evet, yine 2 adet soru soracağım. Size 5 saniye süre vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz arada. Cevap bulunca devam edersiniz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Cevaplarımız 18 ve 20. Şimdi kare, dikdörtgen ve üçgenin çevresini öğrendik. Üçü ile ilgili bir problem arkadaşlar. Bu şeklin çevresini istiyor bana. Öncelikle ben bir şey belirteceğim. Eşkenar üçgen bu arkadaşlar. Dikdörtgen ve kare. Evet, ne diyoruz? Eşkenar üçgen olduğu için burası 5 ise burası da 5, burası da 5. Dikdörtgenin kısa kenarı 5 ise karşıdaki kısa kenar da 5'tir. Bu da bir kareydi. 6 ise burası da 6'dır. Bu kenar da 6'dır. Bu kenar da 6'dır. Burası dikdörtgene geri döndüm. Bakın dikdörtgenin uzun kenarı 14 ise bu kenar da 14 olacak. Burası 6. 14'ten 6 çıktı. Buraya kaç kaldı? 8. Şu kenarımızda ne oldu? 8. Şimdi ne yapacağız? Bütün kenarları toplayacağız arkadaşlar. Kendime bir köşe belirliyorum. Buradan başlıyorum toplamaya. Ne olacak? 5, 5, 8, 6, 6, 6, 5 ve 14'ü toplarsam bakın 5, 5, 8, 6, 6, 6, 5 ve 14'ü toplarsam çevresini hesaplamış oluyorum arkadaşlar. Şimdi yamuğun çevresine geldik arkadaşlar. Kural yine aynı. Bütün kenarlarını topluyoruz. Burada farklı bir soru sormuş. 7, 7, 6 ve 3 kenarlarını kullanarak çevresini hesaplayın diyor. Bu kenarı 7, bu kenarı 7, alt kenarı 6, üst kenarı 3. Ne yapıyoruz? Yine hepsini topluyoruz. Ve yamuğun çevresini aynı yöntemle bulduk. Ne oldu? 23 santimetre. Altıgenin çevresi arkadaşlar düzgün bir altıgen bu. Bütün kenarları 4. Ne yapacağız? Kuralı anladınız. Hepsini toplayacağım. Kırmızı olan bütün kenarları topladım ve cevabım 24 çıktı. Şimdi size bir soru sorayım. Evet, bu altıgenin çevresini de siz bulun. Evet, cevap veriyorum arkadaşlar. Bütün 7'leri topluyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geometrik şekillerden, yani kare, dikdörtgen gibi olmayan farklı şekillerin çevresini nasıl hesaplayacağını yapacağız. Mesela kareli zeminde bir şekil vermiş, bunun çevresini istiyor. Kuralımız aynı. Çevresini hesaplarken etrafındaki kenarları sayıyoruz. Önce kenarlarımı numaralandırıyorum. Bakın böyle numaralandıracağım. Bu şekilde. Hızlandıralım biraz. Evet. Ne oldu? 20 tane kare gezmiş oldum ve cevabım 20 santimetre oldu. Ne yaptık? Etrafındaki kareleri saydık. Evet, buyurun, size 5 saniye süre vereceğim. Videoyu durdurabilirsiniz. Cevabı bulunca Evet, cevap veriyorum. Yine ne yaptık? Numaralandırdık. 22 kare oldu ve çevremiz 22 çıktı.
Bir dersimizin daha sonuna geldik. Video hakkındaki görüşlerinizi aşağıdaki yorum kısmına yazabilirsiniz. Sayfamıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmayın diyelim. Bizi ayrıca birgaripmatematikçi.com, Facebook sayfamız, Twitter birgaripmatçi ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.